bilir misin? Gözünü tavana dikip saatlerce bakmayı bilir misin? Takvim nedir, mevsim nedir unutmayı bilir misin? Hayatta mıyım diye nabza parmak basmayı Al gece yarılarımı benden Al çıkmaz sokaklarımı Al hepsi senin olsun Bir de sen tad onları Al bu ağrıyı benden Aslan sütü akşamlarımı Al hepsi senin olsun Bir de yaşamları Bilir misin Gözünü tavana dikip saatlerce bakmayı Bilir misin Takvim nedir, mevsim nedir, unutmayı bilir misin? Hayatta mıyım diye nabza parmak basmayı Al gece yarılarımı benden Al çıkmaz sokaklarımı Al hepsi senin olsun Bir de sen tad onları. Al bu ağrıyı benden Al, al aslan sütü akşamlarımı Al hepsi senin olsun Bir de sen yaşa onları.